Asgari ücret ne kadar olmalı sizce?
O asgari ücretin ne kadar olduğu çok önemli değil ya. Şimdi Cumhurbaşkanı maaşına endeksli olmalı mesela. Diyelim şu anda kaçta kaçı? yüz bin lira, beş bin lira, yirmide biri. Beşte birinden fazla olamaz Cumhurbaşkanı maaşı asgari ücretin denilse çözülür. Yani Cumhurbaşkanı asgari ücreti bugün yirmi bin lira belirleseniz iki ay içerisinde paranın değer kaybıyla yok olup gidecek. Onun için yani rakamlar çok önemli değil. Önemli olan hayat standartına uyup uymadığı. Bir de o var. Yani bugün biz diyoruz ki şimdi ben beş bin lira maaş alıyorum diyelim. beş bin lira maaş almıyorsun. Onun önüne altı tane daha sıfır ekle. O kadar maaş alıyorsun. Paranın da alım gücü diğer paraların karşısında o kadar düştü. Yani bir lira değil bizim bir liramız şu anda. bir milyon lira. Paranın reel değeri bir lira değil. Yani dünya paralarının karşısında da bu belli. E iki yüz lira çıktığında kaç dolar alıyormuşsun? iki yüz lira çıktığında yüz otuz bir dolar mı ne alıyormuşuz? E şimdi kaç para alıyoruz? on buçuk dolar alıyoruz. E ondan sonra e biz enflasyonu ezdirmedik. Hadi canım yani bu kadar da olmaz yani.
Peki iktidar değişirse enflasyon düşer mi sizce?
Valla iktidarın değişince de düşüp düşmeyeceğini kestiremezsiniz. Çünkü yani izlenecek ekonomik politikalara bağlı bir şey. Öyle bir şeyi öngörmek biraz zor. Ha, ama bunların değiştirmeyeceği kesin. Onun için değiştirmek gerekiyor.
Çözüm ne olabilir sizce?
Neyin çözümü?
Sürecin çözümü ne olabilir?
Ya bu sürecin çözümü şimdi ne olabilir? Şöyle olabilir. Diyor ki pazardaki fiyatları diyor Diyanet İşleri Başkanı Allah belirliyor diyor. E o zaman yani her türlü rezilliği, kepazeliği de mi Allah belirliyor? Yani bu kadar yalan söyleyin diye de mi Allah emrediyor? Yani böyle bir şey yok. Pazardaki fiyatları Allah belirliyorsa e o zaman yapacak bir şey yok. Sırt üstü yatalım ya. Hiçbir şey yok. E biraz aklını başına alması lazım milletin. Böyle olmaz. Kimsenin dostu ya da düşmanı değiliz. Yani ben ülkenin yönetimine talip değilim ama ya biraz da düzgün olmak lazım. Bu kadar yalanı da nasıl kaldırıyorsunuz anlamadım ya. Çok yalan var yani.
Asgari ücret ne kadar olmalı sence?
dokuz buçuk on olsa yeterlidir yani.
Olur mu peki? Kurtarır mı dokuz buçuk?
Yani bir miktarını kurtarır abi, niye kurtarmasın? Şöyle örnek vereyim, dört milyar ev kirası söyle abi. En kötüsü yani. Hani bir artı bir stüdyoda falan otursam bile şu anda altı buçuk yedi civarı. dört bin onu hesap et. iki bin lira şey altı bin lira. üç bin lira da ne, ne yedinse yani. Hani o da yarım yamalak yine geçinmeye çalışırsın abi. Başka yapacak bir şey yok. Kimse yirmi milyar yapmaz yani abi.
Milyar olsa da bu sefer enflasyon çok yüksek tavan yapar yani.
Heh, işte anladın mı abi? O yüzden kimse yapmaz yani abi.
Peki çözümü ne olabilir?
Çözümü abi herkes biliyor. Hele bir seçim gelsin abi, Allah büyüktür diyeyim.
Asgari ücret ne kadar olmalı sizce?
Bence dokuz on olmalı en az.
Olur mu peki size?
Bilmiyorum, bakacağız.
Peki dokuz bin olursa kurtarır mı yani, insanlar geçinebilir mi o dokuz bin?
E biraz, biraz yani. Ama şu anda beş bin yani beş binden dört bin hatta küsur geçinemiyoruz.
Bu sefer de enflasyon tavan yapar yani.
Ben emekliyim. Yani en az bence on, on olmalı en az
Şu an yedi buçuk civarı, yedi ile yedi buçuk civarı olur.
diyorlar. Ben biraz fazla mı abarttım? Hadi inelim o zaman, sekiz olsun.
sekiz olursa yine tekrar böyle bir geçinme şeyi olur mu?
Olur tabii, geçim sıkıntısı olur.
Bu sefer yakıt, gıda, onlar da zam, büyük bir zam gelir.
Ha, zam olmazsa, onlara zam gelmezse olur. Yani geçim olur, sıkıntı olmadan.
Zam gelirse tekrar eski düzeye mi gelir?
Aynen, hiç bence de.
Vallahi.
Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Buralı değilim ben ya.
Ha, asgari ücret ne kadar olmalı diye soruyorum.
Ben ben buralı değilim valla, bilmiyorum. Valla bilmiyorum. Ben Frankfurt'tan geliyorum.
E, nerelisin abi?
Frankfurt.
Frankfurt.
Wiesbaden, evet. Frankfurt'tan geliyorum.
E, Almanya mı?
Almanya.
Peki orada asgari ücret ne kadar abi?
Valla bizde çoktur ya. Valla çok.
Ne kadar euro alıyorsun?
Valla benim restoranım var. Ya ya kırk yıldır. Ama orası burası gibi değil abi ya. Çok fark var.
on bin olursa sizce e,
Tabii canım. Daha iyi. Az. Yani buraya göre, böyle bu sisteme göre burası iyi değil. Yani gerçekten. Ben, biz geldik. Valla bir hafta iki bin euro gitti. Her sene geliyorum zaten. Her sene geliyorum. Ben burayı çok seviyorum. Ama bizim orası burası gibi değil işte. Çünkü devlet yardım ediyor çok.
çok mu pahalı burası?
Çok pahalı. İstanbul çok pahalı. Yani dört kişi gidiyorsun bir yere dört bin T L yeme içme. Bak, dün gittik beş bin T L gitti. altı kişi.
Oy kullanıyorsunuz değil mi?
Almanya'da evet. Aa, Türkiye bilmiyorum ki. Türkiye bilmiyorum ki. <laughs> Çok zor.
Çok değil.
Çok zor. Ben ben burayı çok seviyorum ama çok pahalı. Yani gerçekten çok pahalı. Çok çok pahalı. Ya bize pahalı geliyor.
Bize pahalı geliyorsa bize ne, neden pahalı geliyor?
Ee, ya bize, bize de pahalı geliyor. Bize de, tabii canım. Ben buraya geldim bir kere yüz euro harcadım. E, şey, bozdurdum. Bana yüz seksen T L verdi. Ama o zaman değeri çoktu buranın. O şimdi gitti. E mesela bizim orada bizim on altı tane işimiz var bizim dükkanda. Yani birisi dört bin euro alıyor ayda.
Ayda dört bin euro.
Ya ya ona aşçı, kendisi aşçı. Zaten aşağı yirmi eurodan kimse çalışmıyor. Aşçı.
En, en düşük maaşı ne kadar?
on iki, on iki elli. on iki elli euro saat. on iki elli euro saat.
Saat.
Asgari ücret bizde. on iki elli mecbursun zaten. on iki elli mecbursun zaten.
Saatlik on iki elli euro.
elli euro. Ne kadar yapıyor Türkiye? Bize mecbursun zaten. Valla bizim işçi bir tane aşçı var, dört bin euro alıyor. Net. Sigortası da bize ait. Abi kırk beş yıldır oradayım. Orada büyüdüm. Göçmenler geldi. Onlar onlar bile bin euro alıyor devletten. Çünkü onlar savaş gördü ya, onun için. Ya onlar özel.
Özel muamele mi görüyorlar?
Tabii canım. Çünkü onlar geçici. Gene gidecekler.
Biz Türkiye'den gelsek bize özel muamele yaparlar mı?
Yok, onlar savaştan kaçtı. Tabii canım. Afganistan, Suriye, Ukrayna. Mesela Ukrayna bizde var komşu. Onlar çift maaş alıyor. Onlara özel devlet, zaten devlet yardım ediyor çok bizde. Çocuk parası var, işte bu bayram parası var.
Biz çok kişiye soruyoruz da Almancılar genelde kimileri bunlar yok diyorlar.
Var canım, nasıl yok? Nasıl yok abi? <laughs> Var ya abi. Abi Avrupa nasıl yok? Almanya bilhassa. Al- Almanya Avrupa'nın başkentidir. Ben kırk beş yıldır oradayım. Bizim orası çok farklı. Bizim orası çok farklı. Devlet yardım ediyor. Dün bizim başbakan imzaladı. Bu ay herkese üç yüz euro hediye gönderiyor. Herkese.
Herkese
Herkese üç yüz euro gönderiyor. Hediye. Herkese. Herkese. İstersen milyoner ol, istersen sıfır ol. Herkese aynı. Yok bizde zaten burası çok farklı. İstanbul çok güzel. Çok pahalı.
zenginler zenginleşiyor, fakirler fakir.
Abi saçlarımı kestim dün, benden altı yüz T L istedi. Vallahi yemin billah gel sana göstereyim burada. altı yüz T L dedi. Ya dedim manken miyiz neyiz? altı yüz T L az diye para değil abi. Bir kilo kestane yüz elli T L abi. Ya bak vallahi her sene geliyorum. Ya bize bile pahalı geliyor. Çok zor abi. Ya benim yeğenim burada. Yok abi iş yok. Ya abi bize öyle şey yok. Bize iş var, çok var. Vallahi bize iş çok var. Ben niye yalan söyleyeyim? altmış yaşında bir adamım ben abi. kırk beş yıldır Frankfurt'ta yaşıyorum. Ya on beş yaşında or- oraya gittim.
Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Asgari ücret ne kadar olmalı sizce?
Vallahi şu anda beş bin beş yüz ondan sonra tahmin ediyorum sekiz bin beş yüz civarında olacak asgari ücret.
sekiz bin beş yüz yeter mi sizce?
E bu enflasyonda yetmez. Yani biz şimdi sekiz bin beş yüz olsa bile Mart'ta filan diyeceğiz ki bu yine açlık sınırının altında kaldı. Çünkü enflasyon yüksek. Gerçi baz etkisiyle düşüştü gibi görünecek ama ucuzlayan bir şey olmayacak. Yani geçen sene diyelim ki Şubat'ta yüzde on birdi aylık fiyat artışı. Şimdi üçe inecek. üçe inince ne olacak? Son on iki aylık alındığı için sekiz puan birden düşecek. Yani kağıt üzerinde enflasyon düştü görünecek ama piyasada öyle değil yani. Hayat pahalı yine devam ediyor. Ve bence asgari ücret yanlış politika. Yani asgari ücretle şu anda çalışanların yüzde doksanı onunla çalışıyor. Halbuki Avrupa'da bu yüzde yirmi yirmi beş, yani asgari ücret herkesi etkilememeli. Daha yüksek ücret alması lazım belli bir kesimin. Ama şimdi bizim asgari ücret ortalama ücret oldu maalesef. Şimdi tabii onu devlet vermiyor. Bunu mesela küçük esnaf yanında bir kişi, iki kişi çalıştırıyorsa bire indirecek. Sigortası var, vergisi var, vergisi şeyi var. Yani sekiz bin verdiği zaman on bir bin liraya mal olacak. Yani burada devlet bol keseden verse bile şey yok yani. Onun için ama sekiz bin beş yüz iki ay idare eder. iki ay sonra biz yine başlarız. Bunu geçinemiyor işte artırmak.
Çözüm ne olabilir sizce?
Valla çözüm herkesin gelirinin artması lazım. Yani şu anda mesela on üç milyon emekli var. on üç milyon emekli yani fakir fukara garip kuraba oldu. Torunlarına bir hediye alamıyor. Yılbaşı gelecek, onların gönlünü yapacak bir şey yapamıyor. Evine ekmek götüremiyor ya. Yani Kasım'dan bu yana bütün artışlar yüzde üç yüz. Bakırköy'de kiralar bodrum kadar dört beş bin lira oldu. Geçen gün şu vergi dairesinin sokağında e, bir daireyi iki artı bir on sekiz bin liraya kiraya vermişler. Ve adam diyormuş ki yabancı biri tutmuş. Bizim için ucuz diyormuş bin lira. E tabi onların bin lirası bin dolar, on sekiz bin lira ona göre ucuz yani. Onun için herkesin gelirini artıracak bir politika lazım. Yani şu anda dört buçuk milyon aile ya devlet yardımıyla geçiniyor. Ne kadar kötü bir şey bu. dört buçuk milyon aile demek on milyon oy demek. Şimdi A K P on milyon oyu kadrolu seçmen yap. Biz diyoruz ki ya bu kadar pahalılık var. Herkes şikayet ediyor. AK Parti'nin oyu niye düşmüyor? E on milyon oy buradan geliyor kadrolu seçmen. beş milyon oy da son yirmi senede zengin ettikleri var. Etrafımızda görüyoruz. Karun kadar zengin oldular. Arabaları değiştirdiler, evleri değiştirdiler, taşındılar, triplex yerlere taşındılar. Bu ara karıları da değiştirdiler. Yani tamam mı? Onun için onlar lüks içinde yaşıyorlar. Biz de kuntakinteler gibi yaşıyoruz. E tabi şimdi ya benim oğlum otuz yaşında, en küçük oğlum. Tayyip Erdoğan'dan başkasını tanımıyor. Yani düşün yirmi bir senedir bunlar iktidarda. Kime sorsan AK Parti'den başkasını bilmiyor. Gitsinler artık, yeter kardeş. Buramıza geldi. Bak İstanbul'u değiştirdik. İstanbul ne oldu? Bir nefes aldı. Bakırköy yirmi senedir C H P. Gitsin artık kardeşim. Başka biri gelsin. Çünkü niye? Tebdili mekanda fayda var. Hep aynı adamlar olduğu zaman, aynı parti olduğu zaman burayı babalarının malı gibi görüyorlar. Kim olursa olsun. Adam diyor ki bu diyor benim babamdan miras kaldı. Ya git de başkası gelsin. Bir nefes alsın. Bakırköy'de nefes alsın. Mesela İzmir değiştirsin artık. O da yirmi beş sene. Bak Ankara, İstanbul değişti. Ne kadar güzel oldu. Millet şöyle bir oh dedi be. Hiçbir şey yapmasın İmamoğlu. Hırsızlık yapmasın, çalmasın, çaldırmasın yeter. Başka bir şey istemiyoruz.
Asgari ücretten ziyade bu ülkenin ne olacağını düşünüyorum. Ne olacak bu ülkenin hali? Bence bütün Türklerin buraya gelmesi gerekiyor. Buradakilerin de gitmesi gerekiyor. Türkçe konuşan görüyor musunuz Bakırköy'de?
Çok nadiren karşılaşıyor.
Pazara gidiyorum, pazarda Türkçe konuşan yok. Biz niye gidiyoruz ya? Biz niye gidiyoruz? Onlar gitsin, burası bizim. Onlar gitsin. Onları göndersinler, bizi değil. Bu ülkeyi bizim dedelerimiz aldı. Onlar almadı. Benim vatandaşım devlet hastanelere gittiği zaman ücret charge ediyorlar. Ama diğerleri Suriyelisiydi, o suydu, Afganıydı, şusuydu, busuydu. Daha aklıma gelmiyor kimler var. Bedava bedava hastanelerde. Neden? Ben vergi veriyorum. Benim vergimi neden onlar kullansın? Benim milletim neden işsiz kalsın? Üniversiteli öğrencilerim neden işsiz kalsın? Üniversiteyi bitirenler neden işsiz kalsın? Sebep? Sebep. Gidecekler. Getirdikleri gibi gönderecekler. Bu kadar. Ben kendi ülkem için burada vergi veriyorum. Ben kendi insanım için, kendi çocuğum için burada vergi veriyorum. Onlar için vermiyorum. Benim vergimi bana kullansın diye veriyorum.
Bu sürecin ç- sorumlusu kim?
Devlet.
Devlet mi, hükümet?
Devlet demek hükümet demek. Hükümet demek devlet demek. Fark eden bir şey yok. Olmaz.
Bu yani.
Olmaz. En sonunda bu ülkede iç savaş çıkaracaklar. Çünkü insanlar artık görüyorum gençleri bileniyorlar. Haklılar. Haklılar bilenmekte. Benim çalışacağım işte diyor genç. Niye o çalışıyor diyor. Ben neden parasızım kendi ülkemde? Ben neden işsizim kendi ülkemde? Türk milleti vergi veriyor. Suriyeli vergi veriyor mu burada? Afganlı veriyor mu? Vermiyor. Ben anneme bakıcı arıyorum. Diyorlar ki on bin T L yalnız olacak. Beni de eve kabul etmiyorlar. Onlar vergi veriyor mu? Soruyorum. Çalışma iznin var mı? Yok. Neyin var peki? Oturma iznim var. Siz bu millete oturma izni verirken burada parasız nasıl oturacağını düşündünüz mü? Yok. Siz biliyorsunuz o insan burada vergi vermeden çalışacak. Neden benden on bin T L ayda alacak, alsın ve vergi vermesin? Benim param niye yurt dışına gitsin? Neden? Bizler yurt dışından buraya para getirmeye çalışıyoruz. Buradan da bizim paramız yurt dışına gidiyor. Neden? Tabii ki enflasyon olacak. Tabii ki benim insanım açız diyecek. Ben on bini yabancıya vereceğime Türkiye veririm. Sigortasını da yaparım. Çünkü çalışma izni var. Benim vatandaşım. Türkiye'nin daha çok ihtiyacı var. Birinci derece vergi vermiyorlar. Bu ülkede bedava yaşıyorlar. Atatürk'ün bir lafı var ya, geldikleri gibi giderler diye. Onlar da getirdikleri gibi gönderecekler. Yoksa bu ülkede iç savaş çıkacak. Bütün siyasiler için söylüyorum. Orada oturup da koltuk kavgası yapacaklarına biraz insinler şu meydanlara. Şu belediye başkanlarını bir indirsinler hele o koltuklarından bir caddelere, sokaklara. Onlardan bir referans alsınlar bakalım bu millet ne diyor.
Asgari ücreti şu anda yaklaşık dokuz milyar yapmaları gerekiyor. Yalnız dokuz milyar yapsanız eğer fiyatları tekrardan yükseltirseniz yine aynı şimdiki durumumuza geri döneceğiz. Yani yine insanlar böyle yoksulluk içinde yaşayacak. Atıyorum bir Asgari ücrete zam yapıyorlar. Alışveriş mağazasına gidiyoruz, bakıyoruz oraya da dört kat zam gelmiş. Bize iki kat zam gelmişse onlara dört kat zam geliyor. Yani bu şekilde bu devran dönmez. Ya düzeltecekler ya düzeltecekler. Ki sanmıyorum da bu ülkede artık zor biraz ama iktidar değişirse bile nereden baksanız bu ülkenin düzelmesi için hani o kadar ülkenin durumu belli. Yani yaklaşık bir beş yıl, on yıl boyunca yine çalışılacak ki eski günlerimize geri dönelim ama yani pek bir umut yok şu anda. Yani içlerinde umut verecek birisi görmüyorum fazla. Genç gelmesi gerekiyor ama yani gençlerin halinden anlayan. Şu anda hani gençler kalkıp yurt dışını tercih ediyorsa bu sistemde bir sıkıntı var ki ülkeyi terk ediyor demektir. Veyahut da bu ülkede emekliler acız diyorsa demek ki bir sıkıntı vardır. Her gün şahlanıyoruz ama cebimizde bir şahlanma görmüyoruz biz. Şahlanan kim onu da bilmiyorum. Zor biraz. İnşallah düzelir. Hani hepimizin temennisi o. Biz bu ülkeyi bırakıp gençler olarak hani kalkıp Avrupa'ya, Amerika'ya hayranlık duymuyoruz. Benim ülkemde yazın gideceğim tatil bölgesi var, kışın gideceğim tatil bölgesi var. Ülkemin dört bir yanı cennet vatanı. Hani dedelerimiz buralarda kan döktü. Biz ister miyiz kendi evimizden, barkımızdan olmak, ailemizden uzaklaşmak? Ama dediğim gibi anca bu sistem değişecek yani. Yoksa onun dışında başka bir çaresi yok. Çözüm ne olması gerekiyor?
Ha, çöz.
Gayrimenkulde mesela başlasak. Bundan iki yıl öncesine kadar siz de hatırlıyorsunuz. Şuralarda bir ev almaya kalkışsak ne kadardı? iki yüz milyardı, iki yüz elli milyardı. Şu an ne kadar? dört milyon civarı para ediyor. Bu niye oldu? Hatırlarsanız iki yıl önce bir, yani benim mantığıma göre iki yıl önce bir sistem geldi. dört yüz bin dolara adamlar gelip burada sürelecek vatandaş oldu. Haliyle ne oldu? Gayrimenkullerin fiyatları arttı. Her şeyin fiyatı arttı. Dışarıdan gelen insanlar için herkes fiyatları arttırdı. Kimse bu halkı düşünmedi. Ne yapacaksınız anca? Gelenleri güzel bir şekilde göndereceksiniz. Tekrardan fiyatları geriye çekeceksiniz. Bu dövizi düşüreceksiniz. Faizi düşürmekle iş bitmiyor. Bunu da söyleyeyim. Enflasyonu düşüreceksiniz. Enflasyon bundan birkaç yıl öncesine kadar da iki bin on beş yılına kadar da çok iyi seviyelerde gidiyordu. yüzde yedilerde, yüzde altılarda. Şu anda benim tahminime göre yüzde yüzü geçti. Bu şekilde yani hiçbir şekilde düzelmez.
Dış güçlerin etkisi var mı sence?
Ya dış güçlerin ne etkisi olabilir? Yani biz var olduktan sonra dış güçlerden bize ne? İnsan kendini içinde düzeltmesi gerekiyor. Dışarıdan değil. Tamam güçlü bir ülkeyiz her konu bakımında ama içeriden bazı şeylerin düzelmesi gerekiyor artık. İçeriden düzelmediği sürece işte biz düzgün olduktan sonra, biz çalışkan olduktan sonra, bizim hakkımız emeğimizin karşılığı verildiği sürece niye dış güçlerimize karşı bir etkisi olsun ki? Zaten biz her şeyimizi kendimiz üretebiliriz.
En aşağı sekiz bin lira. Yani o bile az da sekiz bin liradan aşağı olmaması gerek. sekiz bin yeterli olur, olabilir mi? Bir açlık sınırı şu anda ne kadar? Bu marketler en başta bir marketlere önlem almaları lazım. Yani gerekirse kapatma cezaları ver. Bir hafta kapatsın kardeşim, niye kapatmıyor? Bir hafta, bir hafta boyunca kapatma cezası verilsin. Tekrar yapıyor, bir ay versin, on beş gün versin. Kapatsın bak nasıl şeye, düzene giriyor. Niye kapatmıyorlar? Devlet görevini yapsın doğru düzgün. Denetim nerede denetim oluyor? Şimdi gidiyorum oradaki markette ayrı fiyatı, aynı market, aşağı iniyorum başka. Hanıma diyorum ki bak diyorum aynı market diyorum. İkisi de diyorum fiyatları bak farklı farklı. İnanamıyor. Gel dedim göstereyim. Şuradaki marketten iş. Aldım diğer markete götürdüm, inanamadı. Fiyatlar farklı çıkıyor. Bölge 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 dahi fiyatları farklı çıkıyor.
Sade tek taraflı düşünmeyeceksin. Asgari ücret tek taraflı değil. Sade işçiyi düşünmeyeceğiz. Burada patronu da düşüneceğiz. Dengeli olmalı. Neymiş? Dengeli olacak. Yani bir taraftan alıp da bir tarafa veremezsin. Bu sefer ne olur? Diyelim ki yirmi bin oldu. Bu ne kadar olur? beş bin lira olur. Demek ki dengeli olması lazım bu iş.
Diyeceksin rakamsal konu sekiz lira civarı iyidir. Bak iki taraflı olduğu zaman enflasyon yükselmez. Tek taraflı olursa enflasyon yükselir. Rakamsal olarak değişir iş. Yani olay bu. Kısacası bu. Yani ben şimdi yirmiyi alayım. Tamam aldım. Bu hangi adam bana yirmiyi verecek? Hangi fabrika? Çünkü o sattığı bir ürün var da imal ettiği bir şey var. Ne olacak? Dengeli olduğu zaman her zaman. Yani rakam bizi yük- şey yapmaz. Rahata kavuşturmaz. Rakam bizi rahata kavuşturmaz. yirmiymiş, otuzmuş. Bunlar hikaye. Bugünkü günümüzde neymiş? sekiz lira civarı iyidir. Ha diyeceksin geçim şartları zor mu? Zor. Zor. Ama daha zora girmemek için buna katlanmamız lazım. Soğukta niye bekliyorsun? beş on kuruş kazanayım hesabı. Bu iş böyle.